Hiç bu kadar mutlu görmemiştim ya.
Ejder'cim. Çok...
Efendim kardeş.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Valla tırcı olduk sayende devam ediyoruz.
Devam kardeşim, devam.
Allah razı olsun.
Seni e, seyreden arkadaşlara ne diyeceksin?
Hepsine selam söylüyorum.
İyi iyi.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden.
Heh, ses de ver. Lan kamyoncusun ya. Tırcı ya.
Şavkı vurur pencereden, bacadan, dağlar kışmış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldın dünkü geceden, neydem neydem geceden?
Adam sahillerde geziyor ya.
Uyan uyan.